Faysal'ın yerini biliyoruz artık. İkinci aşama çok kritik bir planda. Siz İtalya'ya kaçmak için para veren iki işsiz olarak gireceksiniz içeri.
Biliyoruz abi, çalıştık hikayelerimize.
Adama vereceğimiz para da yanımızda.
<coughs> Wow, ne olur ne olmaz bir dinleme cihazı takalım size. Hani içeri öyle girin, bir terslik olursa kontrolde kalalım da içeriği duyalım.
Abi ama bu adam bizi kesin soyar, üstümüzü başımızı arar ya. Sen anlattın, psikopatın teki. Girerken öteriz, çıkarken öteriz abi. Ben gerilirim, ben korkarım, yapamam ya.
Asıl cihazsız girmek tehlikeli oğlum. Bir şey olursa içeride nasıl koruyacağız sizi?
Abi koruma diyorsun işte bak, yani bu kavgalı dövüşlü hikayelerde Ferdi olmazsa köfteci takımıyız biz, indirirler bizi ya.
Ona sorsaydın, sende kalmıyor mu?
Ben de kalıyorum.
İyi mi bari?
Üzgün be abi çocuk, yani seni kırdığını biliyor. Öyle tuzluk gibi oturuyor bütün gün evde.
Neyse, ikinizden birine takalım şu dinleme cihazını.
Abi Tuncer'e takalım. Ya ben orada şimdi panik atak krizi falan geçirip saçma sapan şeyler yapar. Atırım abi ya.
Gel tak Bahadır, donuma tak Bahadır gel. Gel donuma tak, donunu düşünen kahraman olamaz Bahadır. Gel tak bana! Tak, tak!
Tuncer!
Taksana bana!
Sakin ol ya.
Tamam Tuncer. Şşş, otur.
Pardon abi. Gel tak gel. Tak!
Ayaklarını şöyle yerleştirelim. Gel.
Kurban olurum, elinize sağlık yavrum. Annem.
Annem.
Oh kuzu, kuzu kolay gelsin. Derya yok mu?
Yok annem, akşam görecek o ya. Ben şimdi onu alacağım, Esra'nın doğum gününe gideceğiz.
Ha, iyi gidin gidin. Bak eğer Esra Derya'ya laf iğneleyecek olursa izin verme. Sen de yapıştırıver lafını artık.
<laughs> Tamam annem tamam. Nasıl buldun masayı?
Ay, çok güzel, çok güzel. Hepsi çok güzel kuzum. Maşallah. Ceyhun Bey, bir tane yatak almıştım ben, onu çıkarmadılar mı?
Ha, karyol takımı. Benim odada anne, oraya koydular.
<laughs> Yok o değil, bir tane tek kişilik yatak beğenmiştim ben, onu aldım.
Yok annem, ne tek kişilik yatağı ya. Zaten ev küçük, nereye koyacağım ki ben tek kişilik yatağı?
O küçük odaya sığardı kuzumu.
Oraya? Annem ben oraya giyinme odası yapacağım ya. Ne bileyim kabanlar, montlar falan yani döküntü kalksın.
Ha, <laughs> Ceyhun evde bir tane mi yatak odası olacak anne?
Ya artık misafir falan gelirse de sana postalayacağım annem, kusura bakma. Ha, ya da kanepe işte, kanepede yatarlar.
Kanepe diyorum. Tabii ki. <laughs> O hayırlı olsun oğlum o zaman. Benim evde biraz işim var, sonra şey yaparım.
Tamam o zaman biz kaçtık. Kando abi bekler şimdi.
Tamam ben size yetişirim.
Tamam sen Ferdi'yi de al gel. Ferdi bak sen de rica edeceğim bir delilik yapma. Şurada kaç yıllık kardeşimsin. Bak vallahi çok üzülüyorum ha.
Siz merak etmeyin. Düzene koyacağız her şeyi gel.
Meraklı bırakma beni, ne olur haber ver.
Sen anladın değil mi beni? Ha? Makarna da çok güzel olmuştu ha. Eline sağlık.
Afiyet olsun.
Hadi bakalım dikkatli dikkatli gidin.
İnsan bir öper be.
Ver bakayım bir alt duduş.
Alt tutuş mu? Lan sen bilmiyor musun biz Nevizade kızlarının Türkan Şoray kanunları var.
Hemen kanuna karşı çıkıyoruz da ne oluyor? Ya telefon çalıyor ya biri fıt diye öyle kafayı uzatıveriyor. Gel alnından öpeyim. Hadi Allah'a emanet olun. Siz çok şey yapmayın ha.
Ay ne yapacağız be, ne yapacağız?
Aynen ne yapacağınızsa da yapmayın hadi. Hacı abi zaten bir tane tezgah yaptın. Ortalık karıştı. Şimdi ne ikinci tezgaha ya? Ya vallahi samimi söylüyorum bak adam çok üzülüyor diyorum sana ya.
Ben üzülmüyor muyum? Ya adam beni ilk kez yanından kovdu ya. Yüzüme bakmadı oğlum. Ben üzülmüyor muyum zannediyorsun?
Oğlum bak aileyiz biz. Adam bizim abimiz babamız sayılır. Aile arasında olur böyle şeyler.
Ya kuzen bak ben orada olunca iş sakat. Tamam mı? Ben sizi de hataya sürüklüyorum sürekli oğlum. Dayanamıyorum. Ben Ceyhun'la Derya'yı yan yana görmeye dayanamıyorum. Kendinden pay biç ya. Yarın her gün biri alsa götürse. Bana şimdi anlattırma eskileri.
Ya dur karıştırma şimdi ya. Anladık kıskanıyorsun. Bak biz de rahatsız oluyoruz. Ama tezgah bu tezgah. Bitecek işte.
Karlos. Oğlum benim yüreğimi en iyi sen biliyorsun be. Sen benim abimsin, kardeşimsin, canımsın. Ailemsin oğlum sen benim. Ben bunu hak ettim. Cefasını da çekeceğim.
Ya sen niye kendine acı çektiriyorsun oğlum durup dururken? Öyle ayrı gayrı yok. Bak birimiz eksiksek hiçbirimiz yokuz. Mevzu bu. Bak görürsün sensiz yapamayacağız operasyonu. Sen de bizsiz yapamayacaksın. Ya hadi atıyorum ki becerdin yaptın. Kandemir abi senin verdiğin parayı alacak mı zannediyorsun?
Derya'ya veririm almazsa. Ya şunu anlamıyorsun kuzen. Ben o parayı toplamadan o eve dönmem.
Ay keçi inadı var adamda. Keçi inadı var ya. Allah Allah ya evimize dönelim bitsin şu iş ya.
Sen bana yardım ediyor mu, etmiyor mu onu söyle.
Etmiyor. Sırtımı döneceğim sana. Bakma öyle, bakma bana öyle ya. Ağzını burnunu, onunla ya. Gençliğimi yedin ya. Gençliğimi yedin, yedin, yedin. Plan nedir? Ne yapıyorsun?
Gel anlatayım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul, iki yaka, iki kıta. İstanbul, yedi tepe, tepe tepe. İstanbul, içi beni iki yaka, iki kıta. İstanbul, yedi tepe, tepe tepe. İstanbul, içi beni, dışı seni. Ulan İstanbul, sen mi büyük, ben mi büyük?